Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugünkü videomda sizlerle bunny hop nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, bunny hop'ı yapmadan önce size öğretmem gereken ince detayları söylüyorum. Olarak bisikletimizi pumplamayı öğreneceğiz. Maşamızı böyle çekmemiz lazım. Böyle bir maşa olmasına gerek yok. Zaten maşa olmasına da gerek yok. Ama yani ön kısmı pumplamayı öğrenmelisiniz. Kastettiğim şey şudur. Yani benim bahsettiğim şey bu. Bunu yapmayı iyice öğrenmek lazım arkadaşlar. Bol bol deneyim, bu bir günde iki günde olacak bir şey değil. Zamanla olacak bir şey. Arka tekeri havaya atmayı öğrenmek lazım. Arka tekeri havaya atmak için ayaklarımızı şöyle yapacağız. Bu konuma getireceğiz. Bir daha gösteriyorum. Böyle. Bunu öğrendikten sonra gidonu kendimize çekiyoruz bunu yaparken. Gidonu ileri iteceğiz. Gidonu da ileri iterek şöyle bir şey kavruyoruz. Bunu birlikte birleştiriyoruz. Ve ortaya çıkan sonuç. Arkadaşlar bunny'miz en başta benimki kadar ya da ben de o kadar iyi değilim. Başkaları kadar yüksek çıkmayabilir. Zamanla çoğalacaktır. Arkadaşlar umarım videom yararlı olmuştur. Böyle videonun devamı için destek olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.